Arkadaşlar burası Kıyıköy Kastro plajı. Şu anda arkamda gördüğünüz yer deniz. Burası piknik alanı. Arabalarımızı buraya park ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sağda solda arabalar var. Arabayı park ediyoruz buraya. Aşağıda şu yoldan, göstermiş olduğumuz yoldan bu tarafa doğru piknik plajı bölgesine gidiyoruz arkadaşlar. Burası geliş istikameti. Saraydan geliş istikameti. Güzel bir şekilde arabamızı buraya park ediyoruz. 83 lira bir ücreti var arkadaşlar. 83 lira giriş ücreti var. Akşam 7.30'a kadar burada kalabiliyorsunuz arkadaşlar. 7.30 son arkadaşlar. 7.30'da burayı terk etmeniz lazım. Evet. Burası yeni yapılmış. Yeni yapılmış bir yer. O yüzden burada güzel. Şu anda yollar tozlu ama suluyor tankerler devamlı. Suluyor ama yine de geniş yani yollar. Yollar geniş. Evet. Şu arkam deniz arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Görüyorsunuz değil mi? Deniz. Evet. Denizi görüyorsunuz. Denizi görüyorsunuz. Evet değerli arkadaşlar. Tuvaletler, WC'ler ileride bak, yeşil olan yerler. WC olan yerler. Orada tuvalet var. Değerli arkadaşlar, gelmenizi görmenizi tavsiye ederim. Buralarda fazla deniz olan yer olmadığı için denize girmek isteyen arkadaşlar buraya gelebilirler. Vakitlerini geçirebilirler. Güzel bir yer, tavsiye ederim yani. Çerkezköy istikametten geliyorsunuz arkadaşlar. Küçük Yancalı, Büyük Yancalı. Ondan sonra sarayın içine girdikten sonra sağa dönüyorsunuz. Kıyıköy levhası var. O levhayı takip ettikten sonra Kastro yazılan yerden sağa dönüyorsunuz arkadaşlar. O yol sizi Kastro'ya yazan tabela sizi direkt buraya getiriyor arkadaşlar. Direkt buraya getiriyor. Hiçbir yere sapmadan. Evet. Arkadaşlar inşallah sizlere yardımcı olmuşuzdur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Evet arkadaşlar. Şu anda masalar burada. Bu şekilde denizi gösteriyorum şimdi. Evet. Şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar plajı. Kuş bakışı görünümünü size çekiyorum. Evet. Plaj bayağı uzun bir yer. Gerçekten güzel bir yer yani plaj. Bayağı geniş bir alanı var. Kıyıköy Kastro denilen yer arkadaşlar burası. Bayağı güzel bir yer arkadaşlar. Ben gelmenizi, görmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet. Kastro denilen bir yer. Evet.
Bayağı berrak bir suyu var arkadaşlar. Evet. Şöyle piknik alanları var arkadaşlar. Arabayı buraya park ediyor adam. Geçiyor. Evet. Deniz sahili güzel arkadaşlar. Evet. Buradan hemen aşağı inebiliyorsunuz. Yürüme bir şekilde. Evet. Arabalar hala geliyor arkadaşlar şu anda. 7.30'a kadar son ama hala daha saat erken. 4.30-5 civarlarında şu an saat. Evet, traktör yine sulamaya devam ediyor arkadaşlar. Geliş istikameti burası. Plaja giden yol ise burası arkadaşlar. Evet. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar şimdilik. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi burası Kıyıköy Kastro denilen bir yer. Deniz. Buraya Tekirdağ Saray üzerinden geliyorsunuz. Saraydan sağa dönüp Kıyıköy istikametine geldikten sonra Kastro yazılan yerden sağa doğru dönüyorsunuz. Direkt buraya geldiğiniz zaman sizi yol buraya çıkıyor. Çıktığı zaman giriş var. Giriş ücreti 82 lira. Fişinizi veriyorsunuz. Akşam 7.30'a kadar burada kalma imkanınız var. Arabalarınızı şöyle yukarı park ediyorsunuz. Şöyle gösterelim. Yukarı park ediyorsunuz arabalarınızı. Sonra denize buraya geliyorsunuz. Burada halk plajı var. Plaja girebiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir şekilde pikniğinizi yapabilirsiniz yukarıda. Çayınızı demleyebilirsiniz. Yiyeceğinizi getirip her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hepinize iyi eğlenceler. Görüşmek üzere.
Tamam, ayağım çok tutuldu. Gidip denizde yıkayayım. Baba, denize yıkayabilir miyim şu ayaklarımı? Baba, videoda mısın? Şu saçımı bir yapsana. Benim ayaklarımla daha hızlı kasılıyormuş.
Orada dur.
Hop hop. Ayaklarımla daha süper kasılıyor. Hop hop. Ben kastım ama bu ayakları.
Ben senden daha hızlıyım. Ayaklarım makine gibi. Ayaklarım makine gibi. Ayaklarım makine gibi. Ayaklarım makine gibi.
Arkadaşlar burası KASTRO denilen sahil.
Ben geliştirdim mi? Tut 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 tut. Böyle kazıyorum tut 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 tut.
Çerkezköy Saray istikametinden gidiyorsunuz. Saraydan sağa dönüp
Benimki gelişti. Tut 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 tut. Benim ayağım oldu.
Kastro'dan yazılan yere doğru gidiyoruz.
Tut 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 tut. Lütfen hadi. Bana elime.
Nasıl buldunuz burayı çocuklar?
Güzel.
Güzel mi?
Benim elime kürek geldi. Yok, çünkü denize girmiyor. Benim elime kürek geldi.
Evet. Çocuklar da güzel bulmuşlar burayı. Gerçekten deniz güzel.
Ben daha hızlıyım.
Araba park yeri de güzel.
Ayağım bakın. Ayağım.
Güzel bir şekilde eğlenebiliyorsunuz arkadaşlar.
Tamam şimdi ayaklarını göstereceğim. Böyle yaparak. İnsansız.
Tolga o yana git. Şu, Tolga şu. Evet arkadaşlar, şimdi burası Kıyıköy sahilindeyiz. KASTRO deniliyor buraya. Deniz güzel. Şu anda dönüş yoluna çıktık arkadaşlar. Gidiyoruz. Hava kararmadan gidelim dedik.